Ama annemler Dubai çikolatası aldı, gizlice bulup yiyelim mi? Olur.
Anıl, İpek. Ne yapıyorsunuz? Neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? Ha. Anıl, senin ağzın neden kirli? Bakabilir miyim sana? Sen sanki bir şeyler mi yedin?
Sırta da bu yedim.
Bizim beraber yiyeceğimiz çikolatayı siz yediniz mi yoksa?
Hayır hayır yemedim.
Ben bir dolaba bakayım mı?
Bak.
Anıl'ın ağzının kenarlarından Antep fıstığı akmış. Ben bir şu dolaba bir bakayım. Aa, nerede Dubai çikolatamız?
Başka yere sakladık baba.
Hadi çıkarın da yiyelim o zaman.
Tamam çıkaralım.
Hani nerede?
Ay nerede? Unuttum ya yerini, boş ver.
Çikolatamız yok mu yani?
Yok.
Bence siz onu yediniz.
Hayır.
Hanginiz yedi söyleyin bana.
Bu.
<laughs> Hanginiz?
Bu bu bu. Bak ağzının kenarlarında şey var.
Hani bizim payımız nerede?
Yok. Yok.
Kalmadı mı bize?
Kalmadı.
Çok üzüldüm şu an. Benim hakkımı kim yedi?
O. O yere yaptık var.
Var mı? Hemen getirin. Oo, açmışlar. Yarısını da yemişler. Anıl sen çok yememişsin.
Evet. Değil mi?
Şimdi bu kimin hakkı?
O benim. Hayır, onu ben yedim.
Benim benim bu.
Hadi gel bir tane daha ısır o zaman. Çok güzel, hadi ye ye. Kıt ediyor. Anıl sen de ısır.
Hmm, çok.
Hmm.
Gel ısır. Oh.
Dubai çikolatası. Evet.
Neyse bu aldığım Dubai çikolatasını da böyle yemiş olun. Bir sonrakinde beraber yiyelim ama.
Tamam.
Ailecek.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam mı?
Beraber yiyelim.
Güzel mi tadı? Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.